Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte LFS jant nasıl yapılır onu göstereceğim. Ben size aşağıya jantın linkini koyacağım. Verdiğim linkten jantı indiriyorsunuz. Sonra arkadaşlar bu Pro Tweaker olması lazım. 6R sürümü olsun. En iyisi o zaten. Sonra arkadaşlar LFS'yi açık olsun. Uygulamayı açın. Buradan Attack the Process deyin. Buradan Attack the Selected Process deyin. Sonra buradan Demo Cars Wheels editöre gelin. Ay yok. Rims Manager'a geleceksiniz arkadaşlar. Buradan Add Rim diyeceksiniz. Bende var tabi. CMS durun bunu önce bu yanmadan önce şey göstereyim size. Bu LFS'nin dosya konumunu açıyorsunuz. DDC. Oraya indirdiğimiz dosyadaki DDC'yi buraya atıyorsunuz. Cem dosyasını da burada Rims klasörüne atıyorsunuz. Rims klasörü yoksa Rims diye oluşturun. İçine private diye bir bunun gibi bir dosya oluşturun. Kendisi olur zaten. Sonra ikisinin ismini de attığınız iki tane, biri Cem dosyası bir DDC olduğu için ikisinin ismini de aynı yapıyorsunuz. Sonra Pro Tweaker açıyorsunuz. Rims Manager'a geliyorsunuz. Add Rim diyorsunuz. Yazdığınız janta hangi ismi verdiyseniz o ismi buraya yazıyorsunuz. Benimkinin ismi CMS. CMS'leri girelim buraya hemen. Add diyoruz. Buradan CMS gelecek. Buradan CMS'yi bulduk. Load diyorsunuz. Buradan şey geliyor. Bildirim. Son LFS'yi açtık. Çok kişilik oyun diyoruz. Yok. Oyuna girelim bir. Şimdi jantımız olmuştur zaten. Hemen göstereyim size jantı. Açılsın oyun da. Ben aşağıya linki vereceğim size. Link olmuyorsa başka link de koyabilirim size. Yeni linki de verebilirim. Açılıyor oyun. Sınavlar da var ya. Bugün bu hafta pek video atamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oldu jant. Evet. Şu an hatta oyuna da gireyim bir. Size göstereyim. Oluştursun tekrardan. Dur.
Evet, el freni de çekiyorum. Şu Shift O yapıyoruz. Jantları size göstereyim. FPS düştü şu an. Gördüğünüz gibi arkadaşlar jantlarımız oldu. Çok güzel oldu hem de. Bir de tweak yaparsanız çok aşırı daha güzel olur. Ben de hemen bir tweak yapayım. Buradan oldu size. Buradan tweak'te nasıl yapılır onu da göstereyim. Buradan load preset diyorsunuz, al diyorsunuz. Buradan benim kendi yaptığım bir şey var. Tweak var. Onu da yapıyoruz. Hemen. Buradan speed yapıyoruz. Geri giriyoruz. Gel şimdi göstereyim hemen. Gördüğünüz üzere tweak yapınca daha iyi oldu. Tam oturdu jantlar yerine. Yapamazsanız yorumlara yazmayı unutmayın. İyi günler.